Ermeni meselesinin tarihsel olarak ortaya çıkışı bin sekiz yüzlü yılların başından itibaren başlar. Ben uzun uzadıya bin sekiz yüzlü yılların başından itibaren başlamış olan bu süreci detaylı bir şekilde anlatacak değilim. Ama şuradan başlamak ifade eder ki bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi Ermeni meselesinin alevlenmesinde en önemli noktalardan birisi olarak karşımıza çıkar. Ki bu savaşa başlamadan önce Osmanlı Ermeni cemaati başındaki bulunan Patrik Nerses Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa katılacaklarına dair Osmanlı Devleti'ne bir taahhütname vermiş ise de savaşın sonunda mağlup olunca da direkt Rus çarına yazdığı bir mektupla kendilerine bir Ermeni yurdu, Osmanlı coğrafyası üzerinde bir Ermeni yurdu verilmesini talep eder. Ve bundan sonraki başlayan süreç e, malumu olduğu üzere Birinci Dünya Savaşı'na kadar gelir. Birinci Dünya Savaşı esnasında e, Rus ordularıyla işbirliği yapan ve Çarlık ordusunda gönüllü alaylar olarak e, katılan ki dört tane e, bildiğimiz büyük alay, daha onun dışında da küçük gruplar var. E, ve o Rus ordusu içerisindeki faaliyetleriyle Osmanlı Devleti'ne karşı başlattıkları savaşın e, karşılığında Osmanlı Devleti'nin aldığı tedbir olarak da Rus cephesine yakın bölgelerdeki Ermeni e, unsurların e, tehcire tabi tutulması, yani e, yine Osmanlı Devleti'nin bir başka e, köşesi olan, başka bir coğrafyası olan Suriye, e, bugünkü Suriye toprakları üzerindeki bir bölgeye göç ettirmeleriyle başlayan bir hadisedir. Bu göç hadisesindeki konuları e, yine detaylı bir şekilde vermek e, vaktimizi çok alacaktır. Ama şu konuya e, temas etmekte fayda var. E, Ermenilerin o dönemdeki e, iddia ettikleri e, katliamlar veya onların tabiriyle e, soykırım hadisesinin e, burada tahakkuk etmediğinin en iyi delilini e, Amerika'nın bölgedeki faaliyet gösteren yardım kuruluşları ki başta Near East Relief olmak üzere yardım kuruluşlarının e, verdikleri raporlarda görmek mümkün. Aşağı yukarı bu yardım kuruluşu beş yüz bine yakın Ermeniye e, nakdi ve diğer konularda pek çok yardımlarda bulunduğunu kendi resmi kayıtlarında ifade ediyor. Yani Suriye'de beş yüz bin civarındaki Ermeniye e, yapılan yardımları biliyoruz. Ki bunların yaşadıklarını gösteriyor bu yardımlar.
Daha sonraki göç hadiseleri hakkında elimizde de sağlıklı bilgiler var. Ama bunların her birisini bir tarafa bırakacak olur isek, Ermenilerin bu soykırım iddialarını başlangıç noktasından ele almamız lazım. Burada şunu görüyoruz. Ee, bir, tabii ki Birinci Dünya Savaşı'nın sürdüğü e, sırada İngilizlerin bölgede çok etkili olduklarını ve savaşın patronu durumunda olan İngiltere'nin e, kendi propaganda mekanizmalarının içerisinde Ermenilerin önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Ki özellikle e, bu dönemde Ermenilerin ve Amerika'nın Osmanlı Büyükelçisi'nin gayretleriyle e, yaratılan bir propaganda mekanizması var o dönemde. E, birisi meşhur İngilizlerin çıkarttığı Mavi Kitap, diğeri Amerikan e, Büyükelçisi Morgenthau'nun e, hatıraları. Ki bu iki kaynak üzerinden bir soykırım hikayesi yaratılmıştır. Oysa bu iki kitabın da ele alındığında e, tamamen bir propaganda kitabı olduğu aşikardır. Hatta kitabı, Mavi Kitabı kaleme alan Toynbee'nin ifadesiyle e, o dönemde e, Rusların e, Polonya ve Litvanya'da Yahudilere karşı uyguladıkları bir soykırım vardır. Ve Almanlar bu durumu görünce bunun iyi bir propaganda malzemesi olacağını düşünmüşler. otuza yakın Amerikalı gazeteciyi bölgeye çağırarak e, Rus e, katliamını, Rus soykırımını orada tespit ettirip bir propaganda yapmışlardı. Bu İngilizleri telaşa düşürmüştü ki Ruslar İngilizlerin müttefikiydi ve karşı bir propaganda başlatılması icap ediyordu. E, bu propaganda da Osmanlı topraklarında e, ilk işaretlerini oradan e, buldular ve o dönemde Ermenilere ile Osmanlı Devleti'nin arasındaki ilişkiler oldukça çarpıtılarak e, gündeme getirilip bu Alman propagandasına bir cevap e, niteliği taşıyacak faaliyetlerde bulundular. Tabi bu arada Amerika'da da, da Morgenthau'nun faaliyetleri aynı yöndeydi ve bildiğimiz gibi işte Morgenthau'nun hatıraları ve bu hatıralardaki kullanılan belgelerin aynı zamanda İngiltere'deki Mavi Kitap'ta da kullanılmış olması olduğunu görüyoruz. Bu bir propaganda savaşı olarak başladı. Bir diğer taraftan da İngiltere bir an önce Amerika'yı savaşın içine çekmek istiyordu. Ama Amerikan hükümeti buna karşı direniyordu o dönemlerde. E, İngiltere'de Amerikan toplumuna yönelik bir propaganda başlatarak e, Müslüman Türklerin Hristiyan Ermenileri katlettiği yönünde bir propagandayla Amerika'yı da savaşa çekmeye çalışıyordu. Bu başlayan propaganda ki İngilizlerin başlattığı bu propagandanın ilk verilerini e, Amerikan gazetelerinde görüyoruz. Ama ilk verilen rakamlar ilginçtir, yirmi bin civarındadır. Daha sonra bu rakamlar gün be gün artırılmaya devam etmiştir. Ve günümüzde iki milyon rakamına ulaşmıştır. Oysa bölgede yaşayan Ermeni nüfusu resmi kayıtlarda bir milyon iki yüz bindir. E, ki bu bir milyon iki yüz binin sadece beş yüz binine Amerikan Yardım Kuruluşu'nun yardım e, ettiği rakamlarla açıktı. beş yüz bin civarında orada vardı. Yine e, Paris Konferansı'nda Bogos Nubar Paşa'nın konferansa sunduğu raporda dört yüz bin Ermeninin de e, Ermenistan'a göç ettiğinden bahsediyordu. Yine aynı e, konferansta e, altı yüz seksen iki bin Ermeninin tehcirden Türkiye'ye döndüğünden bahsediyordu. Ve Paris Konferansı'nda bu verdiği rakamlarla da bölgede bir Ermeni devletinin kurulması gerektiğini e, söylüyordu. Yani orada, ortada kelimenin tam anlamıyla bir soykırım yalanı vardı. Bu yalan üzerinden inşa edilmiş propagandaya e, karşı da e, Türklerin e, bu propagandayı durduracak e, mekanizmaları oluşturması icap ediyordu. Ki bunlardan en önemlilerinden birisi hiç kuşkusuz ki e, Osmanlı Devleti'nin batılı devletlere e, yaptığı o tarihlerdeki müracaatları vardı. Ki bunlardan birisi e, on üç Şubat bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Osmanlı hükümeti savaşa katılmayan, savaşa taraf olmayan İsveç, Hollanda, İspanya ve Danimarka gibi ülkelere müracaat ederek e, yüksek mahkeme üyelerinden, hakimlerinden ikişer kişinin e, bu Ermeni iddialarını yerinde incelemek üzere bir tahkik heyeti oluşturmalarını e, ve bu soruşturmanın sonuçlarını dünyaya duyurmalarını istemişti. Ki Osmanlı Devleti bir soykırım yapmış olsa e, bu devletlerden böyle bir talepte bulunmazdı. Ki bu devletler bu talebi incelemek niyetini gösterdikleri zaman da hemen yoğun bir İngiliz baskısıyla karşı karşıya kaldılar. Ve İngilizler böyle bir komisyonun kurulmasını hiç istemediler. Çünkü orta, orada ortada bir soykırım olmadığını en iyi bilenler de İngilizlerdi. Ellerinde her türlü bilgi ve belge vardı. Hakeza bu soykırım yalanını milletler arası bir mahkemede e, tescil ettirebilmek gayesiyle e, savaşın mağlup, Osmanlı Devleti'nin mağlup olduktan sonraki dönemde e, İstanbul'daki Osmanlı devlet yöneticilerinin bir kısmını ve aydınlarını tutuklamış ve Malta Adası'na sürgüne göndermişti. Ve Malta Adası'nda bir milletler arası mahkeme oluşturuldu. Ve bu mahkemede e, Osmanlı Devleti'nin e, soykırım suçlusu olarak tescil edilmesi, hukuki bir metne bağlanması e, isteniyordu. Ve bu sebeple e, kurulan mahkemenin e, hakimleri e, başta İngiltere olmak üzere Amerika ve diğer devletlerin tamamına birer mektup yazarak ellerindeki bu konuyla ilgili belgelerin mahkemeye verilmesini talep ettiler. Ama hiçbir ülkeden bu, bu mahkemeye doğru dürüst bir belge gelemedi. E, ve sonunda bu mahkemenin hakimleri İngiliz hükümetine bir müracaatta bulundular. Dediler ki, istiyorsanız biz sizi, sizin adınıza e, burada Türkleri mahkum ederiz. Ama dediler, bir daha İngiliz hukuk sisteminden bahsedemezsiniz. Çünkü hukuka uyan hiçbir şey yoktu. Tabi bu propaganda e, sadece e, Türkler üzerinde bir baskı oluşturma propagandasından öteye gitmiyordu. İngilizlerin e, bu propagandasına karşı e, ki yine e, Osmanlı hükümetinin bu e, on üç Şubat bin dokuz yüz on dokuzdaki talebinden sonra yine Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz yirmi birde aynı yönde bir talepte de bulunduğunu biliyoruz. Ama bu talepler de karşılanmadı. Ve e, bunu sadece Türkler üzerinde baskı aracı olarak kullanmak üzere ellerinin altında bulundurdular. Hiçbir zaman milletler arası bir araştırmaya girmediler. Bunun en güzel e, örneğini de Lozan'da görüyoruz. Lozan Antlaşması'nda her şey konuşuldu ama Ermeni meselesi konuşulmadı. E, Çünkü ortada herhangi bir şeyin olmadığını en iyi bilenler yine muhatap, Türklerin muhatabı olan devletlerdi. E, ta ki bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar bu konuda herhangi bir e, görüşme, tartışma olmadı. bin dokuz yüz altmış beş yılında e, ellinci yıl münasebetiyle, bin dokuz yüz on beşin ellinci yılı münasebetiyle yayınlar yapılmaya başlandı. Akabinde e, daha sonra e, bu yayınların e, bir sonucu olarak da e, yine Birinci Dünya Savaşı'ndaki Hınçak ve Taşnak e, terör örgütleri gibi bu defa da Asala terör örgütüyle e, dünyada bir propaganda mekanizmasını yeniden Ermeniler başlattılar. Oysa Ermenilerin bu konudaki haksızlıkları hususunda e, hem e, Mavi Kitab'ın yazarı Toynbee'nin hatıratında, daha sonra hatıratı yayınlandı. Hatıratında çok açık bir şekilde şöyle ifade ediyor. Diyor ki, Rusya ile Türkler arasında bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında meydana gelen savaştan beri Osmanlı İmparatorluğu'nun kuzeydoğusunda yaşayan Ermeni toplumu siyasi ideallerinin peşine düşmüştü. Yunanlılar gibi Ermeniler de bir gün Osmanlı İmparatorluğu'ndan kendilerine bir devlet koparabilecekleri ümidini taşımışlardı. Yunanlıların ve Ermenilerin siyasal amaçlarının meşruiyeti yoktu. Çünkü her iki grupta da Türkler arasında azınlıktaydılar. İstekleriyle Türk İmparatorluğunu bölmeye amaçlıyorlardı. Yalnız bu amaçları Türk halkına ciddi haksızlıklar yapılmadan gerçekleştirilemezdi. Ruslar Kafkaslara saldırdıkları zaman Türkleri yenerek Türkiye'nin kuzeydoğusunu işgal etmişlerdi. Türkler de Birinci Dünya Savaşı'na girmiş, bu nedenle Ermenileri savaş bölgesinden çıkartma kararı almıştı. Bu da bir güvenlik önlemi olarak değerlendirilebilir. Benzer koşullar altında başka hükümetler benzer kararlar almışlardı. Mesela Pearl Harbor'da Japonlar Amerikan donanmasına saldırınca Amerikan hükümeti Japon asıllı Amerikalıları Pasifik'ten çıkarıp Mississippi havzasına yerleştirmişti. O insanlar yeni bir yere yerleştirilirken de bazı hatalar işlenmişti. Yani Toynbee bu meseleyi bu şekliyle ifade ediyor. Aynı şekilde yani bunun bir propaganda savaşının başlatan bir kişinin ifade etmesi aslında oldukça anlamlı. Diğer taraftan biraz önce yine bahsettiğimiz bu olayların müsebbiplerinden birisi olan Amerikan Büyükelçisi Morgenthau'nun bu hatıra kitabını yazarken orada bunu da yine yakından görüyoruz. E, bu hatıra kitabı e, Amerikan hükümetinin ileri gelen yetkililer vasıtasıyla e, kaleme e, alınmıştı. E, ve bu e, kaleme alınması esnasında da e, kitap bası e, yayınlandıktan sonra Amerikan toplum üzerinde çok büyük bir etki yaratmıştı. Ve Morgenthau ve İngiliz gizli servisi amacına ulaşmıştı. Amerikan toplumunu hazırlamada önemli bir unsurdu. Kitabın çok ses getirmesi üzerine Kitabın filme alınması kararı da alındı. Hatta Morgenthau'a yirmi beş bin dolarlık bir teklif de yapıldı. Hemen senaryosu hazırlandı. Ama Morgenthau Amerikan Başkanı Wilson'a bu durumu bildirerek desteğini istedi. Fakat Wilson'un verdiği cevap da bu propagandanın nasıl bir şey olduğunu göstermesi bakımından önemlidir. Kitabın film yapılmaması konusunda yapılmaması konusunda bana danışmana çok memnun oldum. Açıkça söylemek gerekirse bunu kabul etmeyeceğini umarım. Şahsen bu hususta yeterince ileri gittiğimize inanıyorum. Yani bu propagandanın da konusunda zaten yeterince ileri gittiğimize inanıyorum diyor. Ki Wilson tam bir e, Ermeni perest birisiydi. E, başkanlık makamının arkasında bir büyük Ermenistan'ı, Ermenistan haritası olan birisiydi. Ama o bile propagandada çok fazla ileri gidildiği konusunda e, Morgenthau'u durduran kişilerden biriydi. Yani e, o dönemdeki gelişmelere baktığımızda bunun tamamen İngiltere'nin yürüttüğü bir propaganda aracı olarak başladığını görüyoruz. Ermeni e, soykırım yalanının başlangıç noktası budur. E, ve buradan başlayan bu süreç daha sonra pek çok kişinin işine gelmeye başlayınca da gündemden hiç düşürülmemiştir. Yani savaş şartlarında başlayan propaganda daha sonra e, büyük devletlerin Türkiye ile olan ilişkilerinde kullandıkları bir koza dönüşmüştür. Türklerin üzerinde bir Demokles'in kılıcı gibi e, tutulan bir husus olarak devam etmiştir. Ki bu sebeple e, e, Türk büyük eski Türk büyükelçilerinden rahmetli Kamuran Gürün'ün e, Ermeni Dosyası adıyla bir kitabı vardı. E, ve Ermeni meselesini derli, enine boyuna işleyen kitaplardan biridir. E, fakat kitabın içindeki bilgilerden ziyade ön sözü çok anlamlıydı. Niçin Ermeni dosyası koydum kitabın adını diye başlıyordu. Ermeni meselesi değil de Ermeni dosyası koydum. Çünkü diyordu, Türkiye ile ilişkiler olan bütün batılı devletlerin e, hariciyelerinin, yani dışişlerinin raflarında bir Ermeni dosyası bulunur. Türkiye ile ilişkilerine göre bu dosya raftan iner. Türkiye'nin ilişkileri düzelttikleri zaman da bu dosya tekrar rafa konur. Bugün de o aynı şeyi yaşıyoruz. Ermeniler sadece e, büyük devletlerin Türkiye ile ilişkilerinde kullandıkları bir araçtan öteye gitmemiştir. Ve tarih boyunca da hep başta Rusya olmak üzere, İngiltere olmak üzere ve batılı devletlerin e, Türklere karşı kullandıkları bir araç ola gelmiştir. O özelliklerini ne yazık ki bugün de devam ettiriyorlar.